Merhaba arkadaşlar. Ortaokulda benim sevdiğim bir kız vardı. Ben o kıza ilk görüşte aşık olmuştum. Hani diyorlar ya, ilk görüşte aşk mı olur ulan? Zaten aşk ilk görüşte olur. Ben o kızı çok seviyordum. Bütün okul o kızı sevdiğimi biliyordu. Eğer ki bana deseydi benim için her şeyi yapar mısın? Düşünmeden her şeyi yapardım. Ben bir ay boyunca okulda yemedim, içmedim. Harçlığımı topladım. Sırf kıza güzel bir hediye alabilmek için. Bir gün sabahın köründe yağmurlu havada kırtasiyenin önüne gittim. Kırtasiyenin açılmasını bekledim. Kırtasiye açıldı. Bir kolye, bir bileklik aldım. Okula gittim. Teneffüste kıza dedim ki iki dakika gelebilir misin? Konuşalım. Kız geldi. Ben dedim ki ben seni çok seviyorum. Lütfen bana bir şans ver. Kız dedi ki bizden olmaz. Ben seni sevmiyorum dedi. Ben o an çok üzülmüştüm. Yani ağlayasım geldi. Gözlerim doldu. Peki benim sana aldığım hediyeleri kabul eder misin dedim. Almadı, kabul etmedi. Herkes bize bakıyordu. Ben daha